Arkadaşlar hoş geldiniz. Magnus Carlsen ile Hikaru Nakamura arasındaki karşılaşmada Magnus Carlsen kendine çok sinirlendi ve isterseniz önce o görüntüleri izleyelim, sonra da oyunda neler olmuş hep birlikte bakalım. İşte Magnus Carlsen, hamle sırası kendisinde, artık oyun pek onun için iyi gitmiyor ve mutlu değil gördüğünüz gibi. En sonunda da kendine artık ne yapıyorum ben belki de diyor ve kendine kızdığını belki de birazcık daha böyle İtalyanların o hani kullandığı mimiklerle beraber o el hareketleriyle anlattı ve oyunda neler olmuş hep birlikte izleyelim. Şimdi beyazlarda Magnus Carlsen oyuna D4 hamlesiyle başlıyor. Hikaru Nakamura'nın tercihi at F6 oldu. At C3'ten sonra aslında olay bambaşka yere gidiyor. Normal şartlarda at F6'ya vereceğiniz cevap bir tane C4'tür. Çünkü rakibin D5'ini kesersiniz ve sonrasında at C3 ile beraber rakibin E4'teki baskısını bir noktada kontrol edip sonrasında E4 sürersiniz. Fakat Magnus Carlsen tabii ki bunu biliyor ama farklı bir varyant oynamak istiyor. O yüzden at C3 oynadı. Şimdi at C3'e verilecek ilk cevap tabii ki Hikaru'nun da oynadığı gibi D5. D5 ile birlikte artık beyazların E4 fikrini hemen kesmiş oluyorsunuz ve buradaki C piyonunun C4'te olması aslında beyazlara güzel bir avantaj sağlayacakken burada artık D5 hamlesiyle beraber bütün planlar Hikaru Nakamura tarafından kesildi. Şimdi fil F4 oynanıyor. Amaçlardan bir tanesi atın B5'e gitmesi ve C7'ye bakması ve belki de sonrasında C4 oynanması. Dolayısıyla Hikaru Nakamura onu da kesmek adına A6 hamlesini oynadı. E3'ten sonra H6 oynanıyor. Burada dikkat ederseniz Hikaru Nakamura'nın A6 ve H6 hamleleri çok rahat bir şekilde oynanabiliyor. Normalde biz bunu çok fazla önermiyoruz. Çünkü A6 ve H6 ile kaybedeceğiniz tempolarda beyazlar bir şeyler yapabilir. Ama şu anda Hikaru Nakamura tabii ki bunları tercih etmesinin sebebi beyazlar herhangi bir atak yapamıyorlar. Hatta A6 o atağı da kesmiş oluyor. A3'ün ardından E6 oynandı. At F3'ün devamında da siyahlar hemen merkeze C5'i oynuyorlar. Ve C5'ten sonra D çarpı C5, fil çarpı C5'ten sonra da fil D3 ile beraber her iki tarafta bir noktada roku hazırlamış oldu. At C6'dan sonra beyazlar E4 hamlesini oynadılar ve kısa rok kısa roktan sonra da B5 hamlesiyle beraber artık Hikaru Nakamura'nın fili B7'ye oynayacağını ve bu çaprazda etkili olmak isteyeceğini görüyoruz. <clears throat> Şimdi belki burada E çarpı D5 hamlesi de alınabilirdi. Fakat oyunu başka bir noktaya getirmek isteyen Magnus Carlsen E5 hamlesini oynadı. Ver oradaki atı dedi ve at D7'ye gittikten sonra da vezir D2 hamlesini görüyoruz. Şimdi vezir D2 hamlesinden sonra acaba burada fil çarpı H6 ve devamında vezir H6'yı aldıktan sonra hem vezir H7 hem de at G5 ile birlikte bir istek doğar mı diye düşünüyoruz. Ve ona karşılık da siyahlar hemen F6 ile beraber buraları bir noktada savunmak istedi.
Şimdi fil B7 oynansaydı bilgisayar yine bir sıkıntı yok diyor ama nasıl sıkıntı olmuyor birazcık bir izleyelim istiyorum. Çünkü burada fil H6'dan sonra tabii ki alırsanız belli sıkıntılar olacak ama almayıp burada at E5 oynayabiliyorsunuz. C ile de D ile de alabilirsiniz ve at E5'in ardından aslında burada piyon kazandınız belki ama bu piyonu E5'teki güçlü bir piyonla geri vermiş olacaksınız. O yüzden fil H6 hemen olmuyor. F6 hamlesinden sonra da yine fil H6 olmayacak. Çünkü burada G çarpı H6, vezir çarpı H6'dan sonra kale F7 ile beraber buradaki H7'deki istekler tutulmuş oluyor. Ve F6'da atın G5'e gelmesini engellediği için aslında tüm fikirlerinizi savuşturmuş oldu. E çarpı F6, vezir çarpı F6 ve artık siyahlar net bir şekilde oyundaki üstün aslında taraflar. Çünkü belki evet beyaz karelerde belki beyazın burada bakışı çok etkili ama şu anda hem işte filiniz istekte hem buraya atı kolay bir şekilde getiremiyorsunuz ya da veziri kolay bir şekilde getiremiyorsunuz ve siyahlar da ilerleyen zamanlarda fil B7, E5 ve ED piyonları ile birlikte gerçekten güzel bir konum elde ediyorlar. Vezir çarpı F6'dan sonra fil tabii ki G3'e kaçtı. At D E5 hamlesinden sonra da at çarpı E5, at çarpı E5 ve kale A E1 oynandı. At D3'ü de kesti burada ve C çarpı D3'ün devamında fil D7 hamlesi oynanıyor. Fil tabii ki burada B7'ye gidebilir miydi? Birazcık buna bakmak lazım. Ona bir tane fil E5 hamlesi ve vezir F5'e geldikten sonra da D4 ile birlikte artık beyazların buradaki filin çaprazını kapattı ve sonrasında da D4 ile birlikte aslında buradaki fili çok güzel sabitlediğini görüyoruz. Dolayısıyla filin B7'de bir işi yoktu. Fil D7 hamlesi oynandı. Muhtemelen kaleleri de buraya hızlıca aktarmak için güzel bir hamle ve fil D7'ye gittikten sonra da fil E5 hamlesi yeniden geliyor. Vezir F5'e gitti. D4 ve fil E7 hamlesinden sonra en azından buradaki fil B7'de değil D7'de ve buradan başka taraflara aktarılabilir vaziyette duruyor. Bakalım tabii ki Hikaru Nakamura bunu tercih edecek mi ya da nasıl bir yöntem bulacak. Fil E7'den sonra kale E3 hamlesi geldi. Tabii ki filin buraya bakışları önemli. Kalenin de G3'ten gelişi, bu atı da bir şekilde aktarabilirse belki at E2 at F4 ile birlikte beyazlar konumda iyi bir şey elde edebilir. Fil G5 hamlesi geldi. Tabii ki buradaki çatala ya buradaki şişe gelmedik. F4 hamlesi oynanabiliyor ve F4'ten sonra fil E7'ye gittikten sonra belki de plana devam edilmeliydi. Yani burada bir tane kale G3 ve sonrasında düşünülebilirdi ama tabii ki Magnus Carlsen de burada kale G3'ten sonra buradaki atı F4'e zaten aktaramayacak. At da herhangi bir yere gitmediği için belki at D1, at E3 ve devamında F5 hamlelerini düşünebilir ama kalenin G3'te durmasının aslında buraya bir faydası yok. Çünkü kale F7 ile beraber burayı savunabiliyorsunuz. Dolayısıyla fil E7'den sonra G4 Ve devamında belki kale G3, sonrasında da bu piyonun ilerlemesi düşünülebilirdi. Ki Carlsen de bunu oynadı ve G4'ten sonra vezir F7'ye bir tane vezir G2 geliyor ve A5 hamlesinden sonra da at E2 ile beraber şah kanadında artık net bir şekilde söz sahibi olmaya çalışacak. Muhtemelen at G3'e gidecek. Sonrasında at H5 ve buralardan güzel bir atak çıkabilir. Bir yandan da ters kanatta Hikaru Nakamura A5'ini sürmüştü zaten, B4'ünü de oynuyor ve eğer şah kanadında bir şey olmazsa siyahlar burada çok net bir şekilde oyunda aktif olacaklar. Kalenin A2'ye inmesi, filin buralara bakması ve filin de aynı zamanda B5'ten aktarılmasıyla birlikte. A çarpı B4, A çarpı B4, at G3'e geldi. Fil F6 oynanıyor. Herhangi bir at H5'e sıkıntı yaşamamak için at H5'ten sonra belki fil E5'e hemen kesilecek. Ve burada G5 hamlesi geldi. H çarpı G5 ve fil çarpı F6'nın devamında Magnus Carlsen sanki son hamlelerde birazcık kontrolü kaybetti. Evet, burada bir piyon vermenizin çok da bir sıkıntısı yok ama o piyon karşılığında acaba mat edebilecek bir konumu oluşturabilecek misiniz? Ki G5 de yanlıştı. H G5'in ardından fil F6 da çok yanlış duruyor. Çünkü basitçe vezir F6 alındı. Eğer buraya alırsanız da vezir D4'ü alacak ve vezir D4'ü aldıktan sonra tabii ki hem E3 istekte olacak hem kaleler kesiliyor. Burada piyon eksik taraf olan beyazlar artık konumu nasıl devam edecekler? Özellikle burada merkezde güçlü piyonlar varken, dolayısıyla vezir D4'ü almasın diye bir tane kale E5 oynandı. Ona karşılık da artık fil E6'yı korumak zorunda değil. Fil burada durmak zorunda değil ve fil B5'e gelip buradaki kaleyi istiyor. Kaleyi tabii ki gönül isterdi ki E1'e koyalım ama vezir her türlü F4'ü alacak. O yüzden belki de burada mı kalmak lazım? Mesela kale F2 mi kalmak lazım ama o zaman da kale A1 geliyor. Yani beyazların aslında kalesinin durabileceği en iyi yer F1'di ama fil B5'ten sonra artık kaleyi D1'e atmak zorunda kaldı. O zaman da karşısına G çarpı F4 çıkıyor. G çarpı F4'ten sonra bir piyon daha kaybedildi. At H5'te ver buradaki piyonu, ver buradaki G7'yi, ver F6'yı diyor ama aslında vezir burada H6'ya gittikten sonra her şeyi kontrol ediyor. Tabii ki birazcık şuna bakmak lazım. Vezir F7'ye gelseydi nasıl bir şey oluşabilirdi? O zaman kale G5 ile birlikte artık burayı korumak çok zor olacaktı. Belki F3 ama kale G7, şah H8'den sonra kale F7, HG2, buradan sonra konum beraberliğe dönebilirdi ama Magnus'un belki hamlelerde kaçırdığı şeylerden bir tanesi vezirin H6'ya gitme ihtimaliydi. Ve vezir H6'ya gittikten sonra işte Magnus bu noktada pişman oluyor. Yani ben ne yaptım diyor belki de kendisine. Bir tane vezir F3 oynadı. Fil E8'den sonra artık atı korumanın belki de bir yöntemi kalmadı. Bir tane şah H1 ile belki kale G1 ile bir şeyler denemek isteyecek. Ya da fil burada H5 alırsa kale H5'ten sonra işte vezir G6, kale G1 bir şeyler deneyebilir mi diye bakıyor. Ama fil G6'nın devamında artık fil E4, yani burada kaçınılamaz bir durum var. Bir tane vezir G4 oynamaya çalışıyor. Yani fil E4'ü tabii ki kesmenin yöntemlerinden bir tanesi kale çarpı E4 olurdu ama oradan sonra oyunu direkt kaybediyorsunuz. Vezir G4, vezir G4'ten sonra artık her şey kazanıyor. Fil F5 kazanıyor, kale F5 kazanıyor, fil E4'e bakalım, fil E4 kazanıyor ve buradan sonra da Magnus Carlsen oyunu daha fazla devam ettirmek istemedi ve o vezir H6 hamlesinin de ne kadar önemli olduğunu burada Magnus'un aslında yüzünden görebiliyoruz. Ve Magnus Carlsen yani bütün oyun boyunca bir noktada şah kanadından atak yapmak istedi. Piyonlar feda etti. Şah kanadına tüm taşlarını aktardı ama en son bu oyun kendine kızarak bitti. Bu çok denk geliyor. Yani bizde de mesela çok oluyor ve bu oyuncularda da olmasını görmek aslında bana da birazcık haz verdi. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü yani onları izleyince, gidip oynayınca çok fazla hata yapabiliyoruz. Ama gördüğünüz gibi süreler azalınca onlarda da bu tarz yanlış hesaplamalar oluyor. O yüzden siz de canınızı çok sıkmayın ve bu oyundan keyif almaya bakın. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle görüntüler geldiği sürece aslında, yani hem arkadaşlarım hem ben bu turnuvalarda olduğu sürece sizlerle bir noktada böyle oyunları paylaşmak istiyorum. Sadece hani hamleleri değil, aynı zamanda oyuncunun reaksiyonlarını da gördüğümüzde oyun daha keyifli hale geliyor. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. O son hamlelere de gelelim ve ben de videoyu terk edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.